Yazın sıcak bir öğleden sonra yürüyüşe çıkıyorsunuz. Güneş tepenizde, yemyeşil çayırlıktasınız ve aniden zemine battığınızı hissediyorsunuz. Paniğe kapılmaya başlıyorsunuz ama sonra hemen yukarı hopluyorsunuz. Bastığınız yeri bir test ediyorsunuz ve hafifçe havaya zıplıyorsunuz. Bu doğal olaya toprağın sıvılaşması neden olur. Şiddetli yağmurlar ve sellerden kaynaklanan aşırı su sıkışarak toprakta birikir. Bu da bastığınız yerin geçici olarak dev bir su yatağı gibi davranmasına sebep olur. Bu çimenlerin üstünde koşmak ve zıplamak insana cazip gelse de böyle alanlarda dikkatli yürümek gerekir. Çünkü bu alanlarda çimenler bir anda açılıp seyrekleşir ve içine biri düştüğü anda tekrar yüzeye çıkmak son derece zor olabilir. Patlayan bir yanardağ, dumanının oluşturduğu kopkoyu bulutları ve yamacından akan eriyik haldeki kavurucu lavlarıyla oldukça ürkütücü bir manzaradır. Daha da ürkütücü olansa yanardağların şimşek üretebilmeleridir. Yanardağların oluşturduğu şimşekleri incelemek çok zor olduğundan bilim insanları buna tam olarak neyin sebep olduğunu bilmiyor. Yaygın bir teoriye göre bunun sebebi küllerin patlama sırasında çok fazla sürtünmesi sonucu statik elektrik oluşturmasıdır. Daha sonrasında bu statik elektrik volkanik şimşeği tetikler. Ateş hortumu denilen olay aynen aklınıza gelen şeydir. Alevler yerdeki rüzgara kapılıp közlerini hortumun kuvvetiyle havaya savurduğunda ateş hortumu meydana gelir. Kendi çevresinde dönen bu ateş sütunları 300 metre yüksekliğe ulaşabilir ancak neyse ki etkisi sadece birkaç dakika sürer. Ateş hortumları oldukça nadir bir doğa olayıdır ancak son derece tehlikeli olabilirler. 1923 yılında Tokyo'da bütün şehre yayılan bir yangın devasa bir ateş hortumuna sebep olmuştu. 15 dakika süren hortum şehri harap etmiş, önemli hasara ve 38 bin kişinin yaralanmasına sebep olmuştu. Gökyüzüne doğru uzanan mavi ile turuncu karışımı rengarenk ışık hüzmelerini soğuk ve bulutsuz bir kış gecesinde görme şansınız olabilir. Bu hüzmelere ışık sütunları deniyor. Bu sütunlar ışık atmosferde uçuşan küçük buz kristallerinden yansıdığında meydana gelir ve Kanada veya Rusya gibi soğuk, kuzey ülkelerinde daha yaygın olarak görülür. Hepimiz güneş ışığının sebep olduğu rengarenk gökkuşağına birçok kez şahit olmuşuzdur. Yalnız ay ışığının sebep olduğu bir gökkuşağının geceleyin gökyüzünü aydınlattığını görmek çok daha nadir bir olaydır. Bu olaya ay kuşağı deniyor. Ayın ışığı gökyüzündeki su damlacıklarından yansıdığında oluşan ay kuşağı normal gökkuşağı gibi parlak ve rengarenktir. Ay kuşağı inanılmaz derecede nadir bir olaydır ve yalnızca belirli koşullar altında oluşabilir. Ay kuşağının oluşması için ayın konumunun çok alçakta olması, gökyüzünün karanlık olması ve yağmurun ayın tam karşı pozisyonunda yağması gerekir. Mehtaplı bir gecede kumsalda yürüyüş yapıyorsanız adına biyolüminesans sahil denen garip bir doğa olayıyla karşılaşabilirsiniz. Bu olay sudaki plankton adı verilen mikroorganizmaların dalgaların hareketiyle harekete geçmesi ve suda parlak mavi bir renk oluşturması sonucu meydana gelir. Bu mikroorganizmalar ılıman sularda yaşamaya meyilli olduğundan buna daha çok Maldivler, Porto Rico ve hatta Florida sahillerinde şahit olabilirsiniz.
Ünlü kan şelalesi Antarktika'da bulunuyor. Bu kan kırmızısı renkteki su bir yeraltı gölünden akarak Tyler buzulundan denize dökülür. Bilim insanları başlangıçta bu çarpıcı rengin yakamoza sebep olan planktonlara benzer bir mikroorganizmadan kaynaklandığına inanıyorlardı. Ancak üstünde daha fazla araştırma yaptıktan sonra bu şelalenin suyunun anormal oranda demire sahip olduğu ve içindeki demirin açık havaya çıktığı anda oksitlenip paslandığı keşfedilmiştir. Göllerin yıl boyunca donmuş halde kaldığı soğuk iklimlerdeki buzlarla kaplı suların altına yakından bakarsanız buzun içine sıkışmış donmuş baloncukların olduğunu fark edebilirsiniz. Bu baloncuklara metan gazı sebep olur. Bakteriler sudaki diğer organizmaları yiyip sindirince metan gazı üretirler. Sonra metan donmuş haldeki suyun içinde yüzen baloncuklara dönüşür ve buz katmanlarının altında sıkışıp kalır. Asperatus bulutları doğadaki en nadir olaylardan biridir. Bu bulut oluşumu inanılmaz derecede karanlık ve fırtına benzeri bulut dalgalarından oluşur. Bu bulutlar ürkütücü ve şiddetli bir fırtına taşıyormuş gibi görünseler de genellikle hava durumunu hiç etkilemeden dağılırlar. Bu tip bulutlar en yaygın olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin geniş ovalarında görülür ancak 2009 yılından beri bunlardan birine rastlanmamıştır. Sert iklimiyle ünlü olmalarına rağmen çöller, çöl gülleri adı verilen güzel oluşumlara sahne olur. Çöl gülleri kristal salkımların karmaşık, gül benzeri bir form oluşturması sonucu meydana gelirler. Bu kristalleri kuruyla ıslak koşullar arasındaki yoğun değişim oluşturur ve içlerindeki kum tanelerini hapsederek onlara benzersiz rengini verir. Uzaktan suda oluşan bir hortumu herhangi bir su kütlesi üstünde hareket eden büyük bir hortumla kolaylıkla karıştırabilirsiniz. Aslında bu hortumlar huni şeklini almış bir bulut türüdür. Bunlar genellikle koyu renkte içi bulut dolu kendi etrafında dönen rüzgar sütunlarıdır. Su hortumları diğer hortum türlerinden çok daha zayıf ve boyut olarak ufaktır ve içine herhangi bir şey emecek kadar güçlü değildir. Bu doğa olayı genellikle tropik iklimlerde meydana gelir ve genellikle karaya ulaşmadan önce dağılır. Merceksi bulutlar, gökyüzünde üst üste yığılmış pankek katmanları gibi görünen yassı bulutlardır. Bu tip bulutlar genellikle dağlar veya çok yüksek coğrafik oluşumların hava akışını kestiği yüksek irtifalarda oluşur. Benzersiz formları nedeniyle merceksi bulutlar UFO sanılan görüntülerin açıklaması olabilir. Dünyanın iklimi değiştikçe yeni doğa olayları meydana gelmektedir. Bunlardan biri de donmuş toprağın patlamasıdır. Arktik bölgelerde sıcaklığın artması donmuş toprakların erimesine neden olmaktadır. Tıpkı donmuş göllerin içinde olduğu gibi donmuş toprağın içinde de metan gazı kabarcıkları oluşur. Donmuş toprak erimeye başladığında havaya metan salınır. Bu ise toprağın üstünde devasa çukurlar meydana getiren büyük patlamalara neden olur. Bu tip bir olay 2013 yılında rapor edilmiştir ve o zamandan beri bu tip patlamalardan birkaç tane daha olduğu bildirilmiştir. Buzdağlarını düşündüğünüzde aklınıza genellikle devasa, insan eli değmemiş beyaz buz yığınları gelir. Ancak Antarktika'da yeşil, mavi, sarı ve pek çok renkte çizgili buzdağları görebilirsiniz. Bu farklı renkler özel koşulların bir araya gelmesi sonucu meydana gelen buz oluşumlarından kaynaklanmaktadır. Yeşil buzdağları genellikle içinde bolca yosun bulunan sular donduğunda ortaya çıkar. Mavi çizgiler çoğunlukla taze donmuş suyun göstergesidir. Diğer renklerse sıklıkla suyun donarken topladığı türlü parçacıkların tortularından kaynaklanır.
Sedef bulutları gezegenimizde görülen en nadir bulutlardandır. Bu bulutlar genellikle yüksek irtifalarda meydana gelirler ve sadece gün batımından sonra 2 saat içinde görülebilirler. Sedef bulutları farklı renklerde ışık dalgalanmalarına sahne olduğundan çok güzel görünürler. Ama bu görünüşe aldanmayın. Bu bulutlar aslında çok tehlikelidir. Sedef bulutlarının atmosferimize etkisi inanılmaz derecede yıkıcıdır ve ozon tabakasını parçalayan kimyasal reaksiyona sebep olurlar. Ozon tabakası bizi güneşin zararlı ışınlarından korur. Yani ozon tabakasına ne kadar zarar verilirse küresel ısınma riski o kadar artar. Doğal olarak ateş olmasını bekleyeceğiniz en son yer muhtemelen bir şelalenin ortasıdır. Ancak bu olay düşündüğünüzden daha yaygın. New York'un kuzeyindeki küçük bir şelalenin ortasında yaklaşık 20 santimetre boyunda sürekli yanan bir ateş bulunur. Bu ateş şelalenin altında, yer altından atmosfere salınan düşük basınçlı bir doğal gaz sızıntısı sebebiyle yanıyor ve şelalenin püskürttüğü sulardan onu koruyan kayalar sayesinde sonsuza kadar yanacak gibi görünüyor. Tropik plajları düşündüğünüzde gözünüzün önüne genelde yeşil bir kumsal gelmez. Ancak Hawaii'de ve dünyanın dört bir yanındaki diğer volkanik adalarda koyu yeşil kumlarla kaplı plajlar bulabilirsiniz. Bu olağanüstü renk, yakınlardaki yanardağ patlamalarının oluşturduğu bir tür kaya olan olivinin aşınmasından kaynaklanmaktadır. Yıllar geçtikçe bu kaya yavaş yavaş kuma dönüşür ve kıyıya vurup bu garip renkli kumsalları oluşturur. Penitent, yüksek rakımlarda bulunan sivri uçlu bir kar oluşumudur. Bu oluşumlar güneş ışığının doğrudan buzları ısıtması ve buzu eritmek yerine su buharına dönüştürmesiyle meydana gelir. Güneş ışınları burada karın yüzeyindeki küçük çukurları buharlaştırarak sivri, kristal benzeri oluşumlara neden olur ve ucu sivri bu oluşumların boyu 15 metreye ulaşabilir. Mammatus bulutları en sıra dışı ve kendine özgü bulut oluşumlarındandır. Bu bulutlar yüzlerce kilometreye yayılabilir ve gökyüzü pamuk toplarıyla kaplanmış gibi görünür. Mammatus bulutları zararsızdır ancak genellikle yakınlarda tehlikeli bir fırtınanın olduğuna işaret ederler. Yani bu bulutları görürseniz doğruca içeri girin. Yeşil renkli gün batımı, güneş neredeyse tamamen görünmez haldeyken gün batımında veya doğumunda kısa bir süre içinde meydana gelen nadir bir doğa olayıdır. Doğru koşullar altında izleyenler güneşin parlak ve yeşil görünmesini sağlayan bariz yeşil bir parıltıya tanık olabilirler. Bu atmosferden yansıyan güneş ışığının kırılıp farklı renklere dönüşmesi sebebiyle olur. Evet, o sırada güneşin rengi yeşil görünür ama aslında bu yalnızca bir görsel yanılsamadır.